Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, siyasetin arasında biraz da spor dedik. Bugün konuğumuz Trabzonspor'un eski as başkanı ki uzun yıllar ömrünü Trabzonspor'a vermiş bir isim Hayrettin Hacısalihoğlu. Bu kez de elini taşın altına sokuyor çünkü divan başkanlık seçimleri var. Sevgili Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin uzun yıllar rektörlüğünü yapmış, hatta başhekim yardımcılığı, başhekimlik, dekanlık, rektörlük. İbrahim Özen Bey de listesinde aslında bir A takımı yaptı. Hakikaten Trabzonspor'u yönetebilecek bir kadroyla birlikte divan seçimine giriyor. Şimdiden yönetim hayırlı olsun diyelim, süreç hayırlı olsun diyelim sevgili başkanım. Neler söyleyeceksin? Nasıl gidiyor çalışmalar? Niye 3 liste? Üçü de çünkü İdman Ocak'tı. Ben de İdman Ocağı'nda top oynadım. Benim de başkanlığımı yaptın orada. Neler söyleyeceksin?
Evet, sağ olun. Doğru. Yusuf Bey bizim takımımızdaydı. Çok da iyi bir takımdı o senesi. İdman Ocağı olarak Trabzon şampiyonu olmuştu.
Doğru başkan.
8 futbolcumuz profesyonel olmuştu. Hatta o günkü şartlarda eski İdman Ocaklılar bize bu kadro var, 3. lige girelim diye de ısrar ediyordu. Ama yine eski İdman Ocaklı abiler bir kısmı geldi, dedi ki sakın böyle bir şeye kalkışmayın. Biz İdman Ocağı'nı ve idman gücünü birleştirene kadar ne sıkıntılar çektik. Bu bordo mavi havadan gelip oluşmadı. Kaldı ki o bordo mavinin oluşmasını da en iyi bizler biliriz. Servet Özkara bilir. Çünkü biz kulübün bahçesinin çocuklarıydık. Öyleydi bizim adımız.
Kurucuların altyapısıyız biz ya.
<laughs> Evet. Orada Sebahattin Kunduboğlu rahmetli, Rıfat Dedeoğlu, işte Suha Akçay falan bu gelişmeleri, faaliyetleri yürütürken zaman zaman münakaşalar, zaman zaman işte sohbetler. Biz de onu merakla takip eden çocuktan biraz büyük, gençten biraz ufak <laughs> yaşta arkadaştık ama her şeyden haberimiz olurdu. Yani evet, <laughs> o takım.
U14 takımı.
Böyle bir günlerimiz oldu. Şimdi sağ olsun başta Sayın Rektörüm olmak üzere böyle bir şey yapalım dedi. Onlar da kırmadılar beni. Beraber bir yönetim oluşturduk. Yani hocam demeye lüzum yok. Trabzon'da çok şey yapmış, çok insana eli değmiş bir insan.
Yine Erdal Atalay diye bir abimiz var. İşte onunla yaş ortalamasını tutturuyoruz. İşte ise 70'e indirelim <laughs> dedik. Şey ediyoruz. Uzun yıllar İstanbul'da başhekimlik yapmış, Trabzonspor'da yöneticilik yapmış bir abimiz. Yani Sevgi Hanım var, profesör, işte son yönetimde olan genç arkadaşlardan iki tanesi var.
Sevgi Hanım var, Melahat Hanım var.
Yani Melahat Hanım var. Ne bileyim, çok iyi bir liste oluştu. Başlarken tahmin ettiğimizden de daha iyi.
Tolga Bey özel sektörden.
Evet, Tolga Avcı var.
Tolga Avcı.
Çok sevdiğim, Ticaret Odası'nda yıllarca başkan vekilliği yaptı. Trabzon halkını tanıyan, onlarla çalışan. Şimdi tabii divanın yapacaklarını, yapmayacaklarını Trabzonspor camiasının iyi bilmesi lazım. Tüzükte yazanların ne olduğunu, divanın yetkilerinin ne olduğunu. Kaldı ki biz bunları aşmamaya azami özen göstereceğiz. Çünkü çok kullandığım bir ifadeyle söyleyeyim. Davul başkasının boynunda, tokmak başkasının elinde olmaz. Biz yönetimi gerektiği zamanlar sohbetlerle uyarmak, gerektiği zaman fikir sorarlarsa bilgi vermek, toplumun duyarlılıklarını yönetimle paylaşmak, divan üyelerinin düşüncelerini yönetimle paylaşmak gibi bir görevimiz olması lazım. O çizgide olacağız. Tabii gittiğimiz yerlerde, dün Vakfıkebir'e gittik bazı arkadaşlarla. Oraya gelen misafirler de vardı. Beşikdüzü'ne gittik mesela. Orada da divan ne yapacak şimdi? Ne iş yapar? Divan halbuki Trabzonspor'un yeni bir hadisesi değil. Kurulduktan kısa bir müddet sonra Trabzonspor, Türkiye'de 5 kulübün divanı var. İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bursaspor'un. Diğer kulüplerin divanı da yoktur. Yani şeysi de yoktur.
Divan kurulları yok mu başkanım?
Senin gibi spordan gelen bir gazeteci bunu sorduktan sonra da sıradan vatandaştan yoktur.
Evet. İyi. Vay arkadaş.
Böyle bir şey de yoktur. Mesela Bursaspor'unki de belli ki iyi çalışmıyor ya da şu anda belki de faaliyette değil.
İşte ama bazı kulüplerin çok ağırlıklı divanları var. Çünkü divanı oluşturanlar eski kulüpte çok süre başkanlık, as başkanlık, yani görev yapmış ve aktif olmuş insanlar. Ve bu şeyler insanlar tabii orada söyledikleri yönetimde de camianın diğer kesimlerinde de yankı buluyor, değerlendiriliyor. Biz o tarzda değil ama sohbetle, görüşmeyle, muhabbetle doğruları, toplumun duyarlılıklarını yönetime iletmeye çalışacağız. Tabii önce kendi yönetim kurulumuzda değerlendirdikten sonra yönetimin fikri doğrultusunda, divan yönetiminin fikri doğrultusunda kulüp yönetimiyle konuları paylaşmak isteyeceğiz.
İnşallah. Evet, şimdi tabii hem spor müdürümüz Yahya Karabina bizimle birlikte hem de Üstad, Usta Gazeteci, Trabzonspor'un kuruluş yıllarına da tanıklık etmiş isim Servet Özkara da bizimle birlikte. Onların da Sayın Başkan adayına soruları olacak. Servet Hocam, senden başlayalım istersen.
Öncelikle başarılar diliyorum. Hayrettin Bey Trabzonspor'un dediği gibi kuruluşunda ayak altında dolanan çocukluktan itibaren yönetimlerde bulunmuş.
Teşekkür ederim.
Zaferlerinde payı var. Böyle deneyimli isimlerin tabi bu işin içinde olması Trabzonspor'un yararına. Benim şöyle bir düşüncem var. Bilmiyorum Sayın Hacısalihoğlu da katılır mı? Ya divanlar da yönetimler gibi seçimle geliyor. Dolayısıyla onların yetkisinin tavsiyeden daha fazla olması gibi bir düşünce var sanki bende. Yani sanki bazı konularda yaptırım gücü de olmalı mı acaba yani? Öyle bir şey yasaya aykırı mıdır, uyar mı, olur mu yani? Yani illa de yani tavsiyeden ziyade ya mesela transferde kardeşim şu kadar para harcayamazsınız.
Tavsiyeden ziyade daha yaptırım gücü yüksek bir şey.
Senin limitin bu gibi bir şey misal yani. İlk aklıma gelen illa o değil de.
Evet, o dediğiniz zaten divanın bir uyarısı olmadan da kulüp, profesyonel kulüp sözleşmesinde şartlarında olan maddeler kaldı ki Trabzonspor bir şirket. Trabzonspor gibi herhangi bir ticari şirkette de bütçesinden fazla harcama yapamaz, işte borçlanamaz falan filan, böyle şartlar var. Trabzonspor'da olması lazım. Trabzonspor'un ve diğer kulüplerin şu anda ekonomik olarak sıkıntıda olduğunu artık yönetimler de açıkça söylüyor.
Ama bunu düzeltecek olan yalnızca yönetimler değil. Yani bizim Trabzonspor'umuz değil. Siz eğer böyle bir ekonomik planlamaya, programa giderseniz çok güçsüz kalırsınız. O ortaya çıkan kötü sonuçları da taraftara anlatamazsınız. Onun için bunun dünyada uygulamada olduğu ülkelerde Spor Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Futbol Federasyonu, kulüplerin genel kurulu, yani taraftarın da bakanın da sorumluluğunda olan bir şey ve doğrusu da bu. Bu şekliyle bütçelerini çok aşan kulüplerin Avrupa'da hiçbir şey yapamadıkları da artık görülüyor, ayan beyan ortada. O nedenle tüm kulüplerin Avrupa'dan futbolcu alımından ziyade futbolcu yetiştirme planı, programı şu, transferlere harcanan paraların, yani o dönem bu dönem benim de belki o olduğum dönemde dahil harcanan paraların yarısı, üçte biri her kulüp tesis yapımına, hoca yetiştirmeye ve bilgilenmeye harcamış olsaydı bugün Türk futbolu başka boyutlar olurdu. Çünkü dünyada bunun birkaç tane örneği var. Taraftarı da o şekilde yönlendirmiş olurdu. Mesela dünyanın en başarılı kulüplerinden biri bana göre Ajax'tır. Hollanda'nın Ajax takımı. Şunun için başarılıdır. Bir kadro yapıyor, onu geliştiriyor, geliştiriyor, bir yere geliyor, aşağı yukarı tamamına yakınını satıyor. Onun yerine yeni gelenleri var. Tabii ligde bir dahaki sene, o satıştan sonraki sene çok başarılı olmuyor. Ama taraftar bakıyor da şu 6 numara var ya, 2 sene sonra gör bak ne iyi oyuncu olacak, şu bilmem ne ne olacak. Onları da o şekliyle taraftarını da basını da o şekilde bilgilendiriyor, yönetiyor. Ve hakikaten 4 sene sonra da oradan tekrar bir hem ekonomik olarak büyük gelir sağlayacak bir ortam oluyor, hem başarı olarak oluyor. Şimdi Ajax kulübünü dünyadaki hiç kimse yok sayamaz ya da sıradan kulüp sayamaz. Takım o sene 8. de olabilir ama kulüp olarak Ajax'ın yaptıkları her zaman da bir projeleri vardır. İşte okul çocuklarıyla bilmem ne falan filan, yani futbolla ilgili mutlaka bir gelişim planları vardır. Dünyaya da birçok yıldız vermiştir. Hepiniz biliyorsunuz. O nedenle böyle bir şey olması lazım. Ama dediğim gibi bunu yapacak olan resmi kurumlar, işte bakanlıklar, federasyonlar, Gençlik Spor Genel Müdürlükleri, işte Kulüpler Birliği ve Trabzonspor taraftarları önce yapacağınız bu planı, projeyi anlatacaksınız. Şimdi tabii hemen burada şöyle denebilir. Sen oradaydın yıllarca, niye yapmadın? Yıllarca bu kadar vahim durumda değildi veya kurtarılabilir bir ihtimal görüyorduk. Ve bunu tek başınıza yapmanız da macera perestlik olur yani. Yel değirmenleriyle savaşırsınız. Diğer kulüpler gidip Barcelona'dan oyuncu alırken siz burada işte herhangi bir amatör takımdan alıp bunu yetiştireceğiz ya da 12 yaşında çocukları okuldan aldık, bunlar bunu anlatamazsın. Ama Türkiye futbolu, Türk futbolu federasyonları, spor bakanlıkları bu yolda hem şartlar koyar hem öğretici bir planlama yaparsa bu çok kısa sürede olmasa da bir süreç içerisinde mutlaka uygulanır. Çünkü herkesin de işine gelir. Zira şu anda hiçbir kulüp artık borç alacak durumda değil. Yani borç doğru bir şey değil ama borç alacak itibarı bile yok, onu söyleyeyim. Borç alacak itibarı yok. Türkiye'deki bütün kulüplerin işte şahsi şeylerle bilmem kim veriyor falan filan. Bizde de sağ olsun başkan veriyor. Başkan bir dese ki ben daha vermiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü o en son bildiğim kadarıyla bir 800 milyonluk bir açık vardı, verdi. Bu vermezse onu karşılama imkanı yok. Üstelik biz Trabzonspor olarak kendi durumumuzu da bileceğiz. Biz dört büyükten biriyiz. Evet, bana göre hepsinden de başarılıyız. Çünkü şu imkanlarla biz onu yaptık. Değil mi? Bu gelirle, bu küçük şehirden büyük takım çıkardık. Tamam da öbür kulüplerin geçmişten gelen bugün kazanır. Kulübün çok gayrimenkulü ya da mali açıdan değerli arsaları, hisseleri bilmem.
Sıfır gelir.
Bizim yok işte bir o havaalanının altındaki tesis, yıllardır tesis var, tesis yok bilmem ne. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok. Böyle giderse o da olmayacak sonunda. O nedenle Derhal bir yola girmek lazım. Uzun bir süreç ama Trabzon halkına iyi anlatılırsa bu şeyi çözebiliriz, çözümlenebilir diye düşünüyorum.
Yani ekonomik anlamda bir kurtuluş savaşı verilmesi lazım.
Verilmesi lazım. Ama dediğim gibi bak tekrarlıyorum. Tek başına bunu yaparsanız yani macera perestlik olur. Türkiye olarak bunu yapmamız lazım ki bir şeye yarar.
Bütün, evet, futbolda genel.
Türkiye olarak da yapılması zor. Mesela Arda Turan işte 8 milyon euroya Barcelona'ya gittim dedi. Hemen 4 milyon eurosunu vergiye kesti. Denetleme, menetleme yok. Kulüpler milyon dolar alan futbolcular bile doğru dürüst vergi vermiyor. Asgari ücretli verirken. Ya bu şimdi hep camialara yaranmak gayreti mi nedir diye. Bir de şu var, bilmiyorum katılır mısınız? Ya basketbolu basketboldan gelenler yönetiyor. Voleybolu voleyboldan gelenler yönetiyor ve başarılı da oluyorlar. Ya sanki Türkiye'de futbolu yönetmek için iş adamı olmak zorunluluğu varmış gibi. Bence Türkiye Futbol Federasyonu'nda Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Yılmaz Vural bilmem ne onlar olmalı. Başkan olmalı, onlar yönetmeli ya. Şimdi iş adamına saygı duyuyoruz, ediyoruz ama ya bu futbol ayrı bir olay. Yani bunun derinlemesine işin içinden gelenlerin bunu yönetmesi lazım. Bilmiyorum katılır mısınız buna?
Çok doğru. Şimdi tabii konumuz değil ama bildiğim için söylüyorum. Şenol Güneş Hoca Futbol Federasyonu'nda görevliyken, yani milli takımın teknik direktörüyken böyle bir girişimde bulunmuştu. Her şeyden enleri alarak bir kurul, 5-6 kişilik Futbol İstişare Kurulu. Yani bu dediğimde demin bahsettiğim ve daha başka futbolu geliştirecek, kulüpleri kurtaracak ve bir düzene sokacak projeler üretip hem federasyona hem Spor Bakanlığı'na sunmak. Şimdi bu bir şey söyleyeyim size. Mesela şu uzun sokaktaki simitçi arkadaş çok doğru bir şey söylese futbolla ilgili, ya sen ne anlarsın o işten denir. Yani dediğini dinlemez bile. Ama diyelim aynı sözü, aynı ifadeleri Şenol Güneş kullanırsa ki bak ne kadar güzel söylüyor ya, çok doğru. Yani bir de söyleyene bakılması lazım. Aynı doğrunun kimler tarafından ona göre bir heyet oluşturmak düşüncesindeydi de. Çok da güzel. Mesela spordan bildiğim Şansal Büyüka olacaktı. İşte futbolun içinden Özkan Sümer olacaktı. İşte ne bileyim böyle hakemlerden yine öyle çok seçkin bir hakem olacaktı falan. Her konuda hakemleri mesela şu gün En büyük sorun ve herkesin konuştuğu, canı yanan veya mutlu etmeyen hakem hadiseleri var. Bu yani sanki hiç düzelmez bir şeymiş gibi şeydir. Evet, bu hakemlerden alıp çok doğru bir yönetim modeli ortaya çıkarmak mümkün olmayabilir ama diyoruz ki hep yurt dışından hakem getirelim, değil mi? Herkes öyle bir şey içinde. Ben biliyorum Almanya'da belki de Türkiye'dekinden daha çok Türk hakem var. Mesela Türk hakemleri getir en azından. Yani illa yabancı hani diyebilirsin ya da
Hakemi vazgeçti, VAR'a getir bari.
evet, bari başında orta hakemi ve varın başında yabancı hakem olur çok üst düzeyde. Ve bugünkünden çok daha az para harcayarak, yani futbola para niçin harcanıyor? Taraftarı, insanları, halkı mutlu etmek için. Öyle bir şey yapsak, çünkü varın başında bir Avrupa'dan iyi hakem, orta hakem de iyi hakem 15 tane.
Collina'yı da geçsek orta hakemlerin başına.
Bu işin %80'ini çözmüş oluruz, ucuza çözmüş oluruz. Hani doğrusu hakem yetiştirmek, uzun vadeli bu işi yapmak ama bu dediğim tarz komite hoca ayrılınca milli takımdan oradaki başkan, o zaman Nihat Özdemir de çok bu işe sıcak baktığını biliyorum. Böyle bir oluşum olacaktı ve Türkiye'nin ihtiyacı olan, Türkiye, Türk futboluna lazım olan böyle bir komite, yapı, onun uygulamaları.
Yapı.
Türk milli takımı 2003'te çok başarılı olurken işte Haluk Ulusoy yönetimi, Şenol Güneş gene orada vardı. Kaç yıllık yine orada bulunan bir heyet vardı. İşte Özkan Sümer neydi? Yani Gündüz Tekin Onay, Tekin Yoluş bilmem ne falan böyle bir heyet.
Gündüz Tekin'in.
Türkiye'de futbolun gelişmesi için birçok girişimde bulundu. Federasyonda onları harfiyen uyguladı ve sonuçta alınmıştı. Yine böyle bir şey yapılır ama şu anda bir numaralı sorun tabii ekonomi. Önce ekonominin düzeltilip, yani iflas etmiş bir şirketin ne sattığı önemli değil. <laughs> Önce iflas.
Nasıl düzelecek ki başkanım? Şu anda ekonomi kulüplerin düzeltmesi.
Yani bir divan seçilirseniz bir öneriniz olacak mı özel?
Yani tabii ki olur da Trabzonspor'un şartlarında olur diyorum tekrar.
Tavsiyeniz.
Trabzonspor bunu tek başına yapması Don Kişotluk olur. Hem taraftarı mutlu edemezsiniz, hem kulübü başarılı kılamazsınız. Bu Türkiye, Trabzonspor'un yapacağı, bence yapması gereken Gerek politikacılarla, Trabzonlu milletvekilleriyle, bakanlarla, gerekse Futbol Federasyonu'yla bu düşüncelerini paylaşıp geliştirip uygulamaya koyulmasını sağlaması.
Evet. Şimdi
Burada bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii hocam.
Belki de Türkiye'de ilk defa olacak. Bizim bir kere önceliğimiz Trabzonspor. Trabzonspor'un çıkarlarını korumak hepimizin boynumuzun borcu. Değerini, itibarını yükseltmek hepimizin görevi. Sizin bu konuşmayla ilgili belki Türkiye'de ilk defa Kulüpler Birliği gibi divanlar arasında bir birlik olabilir. Sadece futbol açısından bakmamak lazım. 5 kulübün divanı vardır.
Var öyle bir şey.
Onlar da bir araya gelip bir birlik oluşturup Türk sporu adına, sadece futbol adına söylemiyorum, Türk sporu adına ortak akılla neler yapılabilir, neler değişebilir, ne gibi kurallar getirilebilir diye onlar da bir araya gelebilirler.
evet.
Bunu sadece futbol açısından söylemiyorum, sadece Trabzonspor adına söylemiyorum. Ülke spor adına da bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum ben divan olarak.
Evet. Sevgili başkanım, tabii seçime az kaldı.
Doğru diyor hocam. Evet.
2000'e yakın delege var, 1200 civarında bir katılım olur. Delegelerin ne kadarına temas edebildiniz ve edemediklerinize buradan hem gazete hem internet sitesi aracılığıyla birlikte, internet TV aracılığıyla birlikte neler söylersiniz?
Şimdi birçok üyeye, yani çoğunluğa <clears throat> ve
Ulaştınız.
fazlasına ulaştık. Sade biz değil, diğer aday arkadaşlar ve yönetimleri de ulaştı. Çünkü kulüpte o bilgileri içeren belgeleri isteyen adaylara sundu. İyi de bir hizmet oldu. Ancak şimdiye kadar divan teşekkülleri, divan yönetiminin teşekkülleri bu şekilde seçim tarzında olmazdı son dönem hariç. Yani kulübün ağır abileri seçimlere bir hafta kala, 10 gün kala derdi ki bu sene Servet Özkara'yı divan başkanı yapacağız. Olsa iyi olur falan, bir güya sanki sizin de fikrinizi alır gibi bir nabız yoklardılar. Tabii onlara da itiraz etmek mümkün değil. Onlar da öyle olmayacak birini demezdi. Böyle divanın bana göre yani böyle yarışmalı bir seçimle oluşmasından ziyade daha Birlik beraberlik anlayışında bir ekip oluşması daha doğru olur. Yani bunu becerebilir miyiz bundan sonraları için bilmiyorum ama bir ihtiyaç da o. Yani böyle aday çıkacak, işte biri bir şey söyleyecek, öbürü promosyon dağıtacak falan. Yani bunlar hem bu işin ruhuna uygun değil, hem kulübe çok fayda da sağlamaz.
Bu zannedersem ikinci seçimli kongre olacak değil mi? İlk seçimde iki adayla Ali Sürmen mevcut başkan seçilmişti. Daha önce dediğiniz gibi hep atama yöntemiyle sanki devir devir gibi.
Atama değil. Yani gene seçim yapardık ama seçilmiş olan belli olarak <laughs> salona girerdi.
Hı hı. Yani şimdi
Orada ya usulen hatta derdik ya ne o yatayım işte belli Nizamettin abi olacak tek aday.
evet, evet. Yani o anlamda söyledim. Şimdi ilk seçim Ali Sürmen'in mevcut başkanı seçildiği dönemde.
Evet. Evet.
Ondan sonra zaten tek aday girmişti.
İşte o zaman bir konsensüs sağlayabilseydik orada da ikisi şey olmazdı.
Şimdi hı hı, olur. Şimdi üç aday. Bir aday da çekildi hatta.
Evet.
Yani divanı o kadar
Yani bir anlamda çok insanlar duyarlı, işte yönetimler oluşturuyor, göreve talip oluyor falan.
hı hı,
Ama bir anlamda da işte bizde seçim kültürü açıkça söyleyeyim çok gelişmemiş. Hemen küskünlükler, dargınlıklar, yanlış söylemler de oluyor. Belki bizim de oluyor, onu bilemem. Ama dikkat etmeye çalışıyorum. Yani kimseyi suçlamak, kırmak istemiyoruz. Çünkü bu hele de bu görev öyle dostluk, kardeşlikle yürütülmesi gereken bir şey. Yönetimle de ilişkiniz öyle olması lazım. Divan üyeleriyle, taraftarla da öyle. Ha bu demek değildir hiçbir şey söyleme, her deneni kabul et falan filan, zaten bizim şeyimizde, yapımızda o da yok ama böyle çok tartışma da doğru değil gibi geliyor bana.
zarar verir mi?
Zarar vermese de
Ya bir şimdi öyle bir şey var ki bir şey divan kurulu üyesi üç başkana da aynı yakınlıkta.
Şimdi şöyle bildiğim
Yani şeyler de
tabii tabii.
kadarıyla üçünüz de, üç aday da İdman Ocağı kökenli galiba. Yanlış
evet evet evet.
Evet.
hatırlamıyorsam. Yani bir de o
Yani o şimdi idman ocaklı olduğum için diyeyim ki o normal <laughs> zaten.
Şöyle söyleyeyim, Trabzonspor'un Büyümeye, bütünlüğe ihtiyacı var. Bölünmeye değil.
Aynen.
Bana göre seçim süreci herkes aday olabilir. Kendisini layık görebilir. Seçim süreci normal koşullarda yürüyor. İnşallah bu centilmenlikte devam eder. Ve ben inanıyorum ki Trabzonspor'un bu yarışta kaybedeni olmayacak. Yine Trabzonspor kazanacak.
Tabii. Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, değerli Taka Gazetesi okurları, Hayrettin Hacısalihoğlu, Trabzonspor'un Divan Başkan adayı ve yine yönetiminde yer alan Sayın eski rektörümüz İbrahim Özen'i ağırladık ve hem futbola dair hem seçime dair görüşlerini almaya çalıştık. Başka bir ziyarette, başka bir konukta buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.